Şaka yapmıyorum. Bu videodan sonra bütün iddiaları kazanacaksın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Az önce söylediğim gibi bu videoda bütün iddiaları kazanacaksınız. Hadi numaramıza başlayalım. Ee, ilk önce desteği karıştırıyoruz. Şöyle seyirci de burada istediği gibi karıştırabilir desteği. Bir kere de riffle shuffle atıyorum. Yani istediği kadar keser, karıştırır. İşte istediğini yapabilir. İkna olana kadar, ikna olana kadar seyirci bu kartları karıştırsın. Yani ne zaman ikna olursa o zaman siz de durursunuz zaten. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben seyirciye bir tane kart seçtireceğim. Örneğin seçilen kartımız bu olsun. Ben bu karta bakmıyorum. Bu sizin seçmiş olduğunuz kart. Ben şimdi desteği bir kere kesiyorum. Ve araya seçilen kartı koyuyorum. Şu an seçilen kart desteğin ar- aralarında, ortalarında bir yerlerde. Bunu hiç kimse bilemez. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Kartları teker teker açacağım. Ee, açıyoruz kartları. Şimdi durun. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben sizinle iddiaya giriyorum. İşte her şeyin, her şeyin olabilir. Ama ben size bir iddiaya giriyorum. Şimdi çevireceğim kart sizin seçmiş olduğunuz kart. Girelim mi iddiaya? Herkes genellikle evet der. Ben olsam evet derdim. İddiaya girdik mi? Ben girdiğimizi sanıyorum. Şimdi çevireceğim kart sizin seçmiş olduğunuz kart olacak. Hadi öğrenelim. Şimdi aslında numaramız çok basit. Tabii benim şu anki tahminim inşallah yanlış değil. <laughs> Yanlışsa fena toslarım. Ama anlattığımda siz zaten anlamış olacaksınız mantığını. Şimdi bir hastayım zaten, sesimden de böyle oluyordur. Ee, şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Deste gerçekten tamamen karışık. Hatta seyirci yine karıştırabilir. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Destedeki en alttaki kartı ezberleyeceğiz. İlk videomdan da hatırladığınız gibi destedeki en alttaki kartı ezberliyoruz. En alttaki kart maça dokuz. Ee, seyirciye bir tane kart seçtiriyoruz. Seçilen kartımız karo altı. Desteği bir kere bölüyoruz. Böldüğümüz yere karo altıyı koyuyoruz. Ve bizim seçtiğimiz maça dokuzda seçilen kartın üstüne geliyor. Biz kartları böyle teker teker açtığımız zaman açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz kartları. <laughs> Bir an maça dokuz geldi sandım.
Bakın şimdi bizim e, seçtiğimiz kart geldi. Yani bu kart seyircinin seçmiş olduğu kart. O yüzden bu kartı seyircinin önüne doğru koyuyoruz. Bakın şöyle ortaya doğru koyuyoruz. Daha sonra kartları da bunun etrafına koyuyoruz ki anlaşılır olsun üçgen bir şekilde. Bir kutu geçtik ve diyoruz ki ben benim şimdi çevirdiğim kart siz seçmiş olduğunuz kart diyorsunuz. Seyirci burada her şeyini iddiaya girebilir. Çünkü burada sizin seçtiğiniz, seçmiş olduğunuz kart burada gözüküyor. O yüzden de diyecek ki ben e, ben sizde sizden de teklif geliyor zaten. Bu bende iddiaya giriyor. Benim zaten seçtiğim kart burada olduğu için ben bununla hayli hayli iddiaya girerim. Bundan da bütün her şeyi kazanırım diyor. Ama siz öyle bir şey yapıyorsunuz ki bu kartı çevirmek yerine seyircinin seçmiş olduğu karo altıyı çeviriyorsunuz ve iddiayı kazanmış oluyorsunuz. Bu tarz videolar için e, videomu beğenmeyi videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. E, elli abone olmak istiyorum. Yayın açmak istiyorum bir an önce. E, videomu yani, yani direkt kanalıma paylaşmayı unutmayın. E, yani diyeceklerim bu kadar da. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.